Ee, bulmuş vallahi. Ne yaptın Veysel?
Zor oldu ama bulduk başçavuşum.
Sağ olasın ya. Çok makbule geçti. Sonra hesaplaşırız.
Lafı olmaz. Hadi geçmiş olsun.
Sağ olasın. Bu ne başçavuş? Bu o çocuğun dünyada en sevdiği şey Asteğmen'im.
Baba bugün dağlar yeşil boyandı. Kim yattı, kim uyandı?
Ba- bana mı o?
Gözlerim agam, kalbime ateş düştü.
Sen bunu çalmasan bile bu ses veriyor aslanım.
İçinde
Emin ol ses veriyor.
yarda
Terörün istediği bu zaten. Gitar sussun istiyorlar. Kemençe, bağlama sussun. Konuşanlar sussun. Herkes herkesten korksun.
Nereden buldunuz bunu?
Rus pazarından getirttim. Düşündüm ula dur Ali. Gazi'nin yarasını depreştirme gitar falan kendi kendime ama... Sonra dedim ki... Onlara inat, Erdem gitarından ayrılmasın. İstanbul'a kucağında gitarıyla gitsin. Emekliliğime az kaldı biliyor musun? Çok kahraman gördüm ben. Ama asker, Seninle aynı mevzide olmak benim için büyük şerefti.
Sağ olun komutanım. Sağ olun.
Aman
Allah aslanım senin hem yarın olsun hem yardımcın olsun.
aman elinden. Gel otur o güzel boyuna, ben de öyle. Baba bugün dağlar başı dolu kar, benzim sarhoş.